XCAD Network, içerik üreticilerinin para kazanabilmelerine ve izleyicileriyle daha güçlü bir bağ kurabilmelerine olanak tanıyan bir DeFi, merkezi olmayan finans, çözümüdür. XCAD Network, içerik üreticilerinin videolarını izleyerek, yorum yaparak, beğenerek ve abone olarak XCAD tokenleri kazanmalarına olanak tanır. Bu tokenler, içerik üreticileri tarafından daha sonra gerçek paraya çevrilebilir veya XCAD Network'ün ekosistemindeki diğer ürünler ve hizmetler için kullanılabilir. İzleyiciler de XCAD tokenleri kazanmak için videoları izleyerek, yorum yaparak, beğenerek ve abone olarak katkıda bulunabilirler. İzleyiciler, kazandıkları tokenleri daha sonra gerçek paraya çevirebilir veya XCAD Network'ün ekosistemindeki diğer ürünler ve hizmetler için kullanabilirler. XCAD Network'e katılmak için öncelikle XCAD tokenlerini satın almanız gerekir. XCAD tokenlerini Binance, Coinbase gibi kripto para borsalarından satın alabilirsiniz. XCAD tokenlerini satın aldıktan sonra, bunları XCAD Network'ün web sitesinde veya mobil uygulamasında kullanabilirsiniz. XCAD Network, henüz yeni bir projedir ve henüz tam olarak kullanıma sunulmamıştır. Ancak, projenin gelecekte içerik üreticileri ve izleyiciler için önemli bir gelir kaynağı olabileceği düşünülmektedir. XCAD Network'ün bazı avantajları şunlardır. İçerik üreticileri için yeni bir para kazanma yolu sunar. İzleyiciler için video izleme deneyimini daha ödüllendirici hale getirir. İçerik üreticileri ve izleyiciler arasında daha güçlü bir bağ kurmayı teşvik eder. XCAD Network'ün bazı dezavantajları şunlardır. Henüz yeni bir projedir ve henüz tam olarak kullanıma sunulmamıştır. Projenin başarısı, içerik üreticilerinin ve izleyicilerin katılımına bağlıdır. Projenin sürdürülebilirliği, tokenin değerine bağlıdır.